Farklı bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Clash Royale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci arenaya geçme videomu e, çektim arkadaşlar. Yani o video vardı. Ancak e, yani videoda çok fazla ses kayması oldu.
Şeye çok iyi oldu. Bu adayla
Ben de bu sebepten dolayı e, o videoyu atmadım yani.
şey yapar. Daha sonra ben ben de bir sürü şey aldım.
E, kadromuz bu şekilde arkadaşlar.
Psikolojik uygulama doldurdum, seanslara katıldım. E F T diye işte oturdum, aile çocuklar bir şekilde girdim.
Yani çok bir şey yok. Bomba kulesi aldım. De mızraklı goblinleri dört yapmıştım.
Yani bu çünkü ben de yüzleşemedim.
İşte böyle bu, bu şeyde bu arada hiç ım, adı nedir?
Yani insan kendine şey e, soramıyorsun sen. Başkasına soruyorsun.
Mağlubiyet almadık.
Soruyorsun.
Şunun sesini azıcık kısmak istiyorum.
Yani zehirlerin içinden ak- akması lazım.
Şöyle.
İnsanın içinde zehirler var. Biz onu bilmiyoruz.
Minyonları koydu. E, okçularla onları savuşturalım.
Onlar çıkıyor, onu yaşıyorsun. Yani oradan akıyor o zehir.
Niye böyle bir şey yaptı bu arkadaş?
Ondan sonra tedavi oluyorsun. Dile getirilen şey artık iyileşiyor. Onları biliyorsun artık. İz, izlerini bulmaya başladın sen bunların kendilerinde.
Şey, İlk kez böyle bir şey görüyorum. Ee, bir dakika.
Evet, evet, evet. O var şeydeki çocuk.
Arkadaşlar bir dakika. Lan.
Evet, dün bahsettin. Onun da bir arkadaşı. Ha, dün ko- arkadaşı vardı. Onun da bir çocuğu varmış. Ha, bir be,
Hmm. Şöyle atağa doğru geçelim. Ee, prensimiz vuruyor o kuleye doğru. Kuleyi alamadık. Olsun, canı çok düştü oranın. Ee, silahşörün büyük bir hata yaptığımın farkındayım. Ancak bu arkadaş bizi zorlayacak. Bu arkadaş bizi çok zorlayacak.
hı hı.
Tamam, devi boşu boşuna gitti, güzel. Devi boşu boşuna gitti. Okçular hadi. Güzel. O kule cici. Tamam. Boşu boşuna alev topunu kullandı. Arkadaşlar son bir dakikaya girer girmez arkadaşa combo yapacağım.
E, onun şeyi de öyle.
Şuraya cadıyı da bir durduralım. Cadı çok vurdu. Cadı çok aldı ya. Neyse. Şuraya doğru koyalım.
Şuraya doğru. Arkadaş üç taç yiyor. Arkadaşa üç taç atıyoruz. Haberi yok. Arkadaşlar üç taç. Çınar. Çınar adlı Türk bir arkadaşımızı da buradan selam yolluyorum. Onu da yendik. otuz kupa, beş yüz üç kupaya kadar çıktık. Barbar Çanağı için sekiz yüz kupa istiyor. Büyük ihtimal bu bölüm çıkamayacağız. Hatta direkt çıkamayacağız. Ama olsun. Ee, arkadaşlar şu savaştan sonra azıcık videoyu durduracağım. Çünkü
Hmm, hmm,
şuraya doğru bir prens artı goblinler kulübeye doğru. Çok güzel, çok güzel. Hayır, hayır, hayır.
hmm.
Bombacı. Hmm, eh. Yani fena değil. Durumumuz şu anlık beş yüz dört yüz can.
Çok
Hatta direkt güzel. Şuraya mızraklıları atalım. Ee, kaç canı kaldı oranın? Oh.
Hı hı.
Şöyle devle onu savuşturduk. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Tamam. Ya bu o kadar güzel oldu ki hem silahşörümüz ölmedi.
Çok ilginç değil mi?
Hem şu an ataktayız. Bir devimiz ölmeseydi iyiydi de. Neyse. Da ana kulesinin canını da bin yedi yüze kadar düşürdük. Şuraya doğru bir silahşör bırakmak istiyorum. Zaten kulenin canı az. Tamam, vurdurmadık. Şuraya doğru bir bombacı. Önüne goblinler.
Hmm.
Tamam. Bombacı oranın canını bin altı yüze kadar indirdim.
Çok enteresan. Bir şey üretmek için belki göstermek için geldi o da.
Şuraya doğru bir okçu göndermek istiyorum. Bir kere vurdu. İki kere vurdu. Tamam. Şu arkadaşa şöyle bir ikinci kulesinden aman alırsan al.
Olabilir.
Ama şurayı bir savunalım önce. Ama sağ taraftaki devi unuttu arkadaş. Şuraya doğru bir bombacı. Bir de mızraklı goblin. Bir de silahşör. Bir de goblin. Okçu.
Ve çok güzel. Bu arkadaşa karşı da öndeyiz şu an ve büyük ihtimal yeneceğiz gibi gözüküyor. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, G G.
Kesinlikle kesinlikle.
Umarım videoda ses kayması olmuyordur.
Alzheimer babası ve annesinin hastalıkları kanser olmuştu. Ayrı yerlerde yaşıyorlar dedi.
Arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hmm, tamam. Şimdi taç sandığımızı açalım. yüz seksen bir altın, üç tane taş, beş tane bombacı, güzel yükseltebiliyoruz. Alev topu, on dokuz tane ok ve dev iskelet. Dev iskeletimiz de oldu artık. Dev iskeletimize ben ne yerine kullansam, bomba kulesi yerine kullanmak istiyorum. Ee, bu arada bu kadromuzdaki ilk destansı değil mi? Aynen, başka kadromuzda hiçbir destansı yok. Bir de prens var.
Çok.
Hmm, tamam. O zaman bir savaşalım. Evet. Bu arkadaş da Hotshot yirmi iki diye birisiymiş. Şuraya goblin, okçu. Şunların önüne bir prens atacağım. Şuraya doğru bir prens. Güzel, prens kuleye vurdu. Prens aldı mı? Aldı. Helal, silahşörünü de aldık. Adamın bir hamle yapmasını bekliyorum.
Verdim ama bu bir şey hikaye anlatmak için de çıkmış olabilir.
Ee, şuraya doğru dev iskelet yollayacağım.
Gerçekten.
Ama bunu bir durduralım. Onu oradan şey yapsın.
Şaşırıyordur o da.
Şöyle combo yaptım. Şuraya doğru vurdurmayalım. Tamam. O kuleyi zaten aldık.
Evet. Egosentrik.
Tamam. Çok güzel. Dev iskeletin bombası da patladı. Önemli olan arkadaşlar burada ee, şey dev iskeletin bombası Arkadaş büyük ihtimalle bizim sol kulemizi e, şey yüzünden alacak. E, adı nedir? Balon yüzünden de o devle almayı tercih etti. E, biz şu an arkadaşa üç taç atmaya gidiyoruz. Arkadaş neyin peşinde yani? Şuraya bir goblinler. Tamam, hayvan gibi hasar veriyoruz. Arkadaş ilk kuleyi aldı ve üç taç.
Kendimize var aynı.
Hotshot yirmi iki diye birisiymiş. otuz kupada bundan. Hmm. Şu bombacıyı yükseltelim. Tamam arkadaşlar, e, bu bölümlük bu kadar. Daha çok Clash Royale istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve likelamayı tabii ki de unutmayalım.
Ee, yani bu kabartıda şey
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.